Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden sizi selamlıyorum. Evet, bugün günlük işlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Keçilerimize arpalarını dolduralım. Ondan sonra güne başlayalım. Evet, burası benim yem karma teknem. Bunun içinde silaj, şeker pancarı, arpayı, toz samanı burada karıyorum. Bana kolaylık sağlıyor. Kendisi polyesterden. Daha önceden köpeklerimize bunun üstünden bir tane kulübe yapmıştık. Altını da yem karmak için kullanıyoruz. Arpamız burada. Arpamızı dolduralım. Keçilerimize bakalım. Arpamızı dolduralım. Evet, arpamızı doldurduk. Şimdi keçilerimize gidelim. Arpalarını verelim. Evet, hava bugün bayağı bulutlu. Ağaçların üstü kapkara. Biz şu istikamete gideceğiz. Bu istikametin üstünde biraz bulutlar açık ama hava yağmurlu gösteriyor. Size şöyle göstereyim. Kaz Dağları tamamen sis, bulut. Ya yağmur yağıyor ya da kar. Hatta ilerisi Edremit Körfezi bile, Akçay Körfezi bile silik gözüküyor. Şöyle kapkara bir hava. Evet. Bakalım. Hava müsaade ederse hayvanlarımızı çıkaracağız. Yumurcaklar yalvarıyor içeriden kapıyı açın diye. Bak bak, kafasını nereden çıkartıyor. Bak bak. Sok oğlum kafanı içeri. Bak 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 bak. Hoppala. Şişt, günaydın gençlik. Aslanlarım benim. Yok yok, size yarayacak bir şey yok burada. Size yarayacak bir şey yok. Kapımızı açıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Anam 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 anam.
Evet. Kızlarımız arpalarını yesin. Benim size bir sürprizim var. Şimdi size onu göstermeye gidiyorum. Birazcık arpa ayırdım. Şu üst kapıyı da açalım. Arkadaşlar ben kapıyı böyle ikiye böldüm. Kapının altı ve kapının üstü olarak. Akşamlar çok soğuk olduğu zaman kapının üstünü kapatıyorum. Hava sıcak olduğu zaman kapının üstünü kapatmıyorum. Üst tarafı tamamen havalandırma olarak kullanıyorum. İyiyim bakalım kızım. Biz de gidelim. Sürprizimize bakalım. Aa, akşam tavukları kapatmayı unutmuşuk. Tavuklar salık kalmış akşam. Evet. Günaydın. Allah. Allah güzel kızıma bak bir kere. Tatlı kızıma bak bir kere. Canım kızıma bak bir kere. Hopla bakalım şöyle bir. Hı? Bak kovanın içinden değil, sana döküleni ye. Sana döküleni ye. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak güzel kızım benim bak. Zıpla bakalım. Aferin kızıma benim. Sen de mi yiyeceksin? Sen de mi arpa yiyeceksin kızım? Şu keçimiz de diğer keçilerle bir arada durmak istemiyor. Aslında aynı sürüden geldiler ama bu biraz yaşı var. Yaşı olduğu için kafası kaldırmıyor herhalde bazı şeyleri. Çoluk çocukla uğraşamam diyor. Ben de ona burada ayrı bakıyorum. Yine yayılıma beraber gidiyorlar. Sadece yemini diğer genç keçilerden ayrı tutuyorum. Biraz yaşı olduğu için yemi fazla yiyemiyor. Diğer keçiler daha hareketli, daha güçlü geliyor. Yani burada ayrı bakınca herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi kızım, sen anneni emdin mi? Hı. Bayağı emmişsin. Ama bak biraz daha em, biz gideceğiz. Hadi. Hadi oyun yapma.
Hadi em bakalım. Bak bak, annesinin üstüne çıkıyor, bak bak. Bak şu yaramaza. Şöyle kuyruğunu kaşısak emer de. Bak şu yaramaza. Arkadaşlar bu keçimiz bizim düşük yaptı. Nasıl düşük yaptı? Bu keçimizi sonradan almıştık pazarda. Fakat bu keçiyi hatta daha önceki videolardan da tanırsınız, bu sinek. Bu sineği diğer keçiler fazla kabul etmedi. Hamileyken de birkaç tanesi vurmuş herhalde buna. Kendisi bak oğlanımız da yem yemeye başladı. Ha maşallah. Ye kızım sen. Ye kızım sen. İşte dediğim gibi karnına vurmuşlar muhtemelen. Keçimiz düşük yaptı. Bir arkadaşımız sağ olsun bir tane dişi oğlak aldık ondan. Bu dişi oğlağı birkaç gün biberon ve keçi tutarak baktık. Fakat arkadaşlar ne kadar da biz kendimiz de baksak annenin baktığı gibi olmuyor. İnternetten daha önce bu işe başlamadan önce başka bir oğlan anneye nasıl kabul ettirildiği hakkında videolar izlemiştim. Bir videoda dar bir alana koyup annenin onu kabul etmesi yazıyordu. Bir videoda bir tane ufak bir köpekle ana keçiyle yavruyu bir yere koyup ana keçi ufak köpekten yavruyu kıskandığı zaman yavruyu altına alıyordu, köpeği kovalıyordu. Ben böyle şeylerle uğraşmadım. Benimki tamamen doğal oldu. Paşa ile gece buraya dama girdi. Bu keçimiz de oğlağı kıskandı. Oğlağı kıskanınca direkt altına aldı. Bir gece beraber kaldılar. Ertesi gün oğlağı emzirmeye başladı. Şimdi oğlağı yalıyor, oğlak emiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani kendi yavrusu gibi bakıyor. Yavaş yavaş da süt indirmeye başlayacak. İnşallah keçimizde. Hem bu sezonu boş geçirmemiş olacağız keçimizde. Hem bir tane de dünyalar tatlısı bir oğlağımız oldu. Onu da büyüteceğiz. Kızım bak anneni em. Biz gideceğiz. Biz gelinceye kadar melersin burada. Açım açım diye bağırırsın.
Hadi em anneni. Emmek istemiyor mu? Emmek istemiyor musun sen? He? Yakalanmıyor da. Yakalanmıyor da, yakalanmıyor da, yakalanmıyor da. Anam şunun tatlılığına bak bir kere. Şunun güzelliğine bak bir kere. Kızım, burnumu mu emeceksin? Burnumu mu emeceksin? He? Burnumu mu emeceksin? Tamam. Annesi de buradan bağırıyor. Elleme kızımı diyor. <laughs> Ama yemek tatlı. Kafasını da kaldırmıyor. Değil mi kızım? Arkadaşlar kalbi nasıl atıyor biliyor musun? Böyle güp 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 güp. Şu an çok korkuyor. Çok da tutmak istemiyorum. Değil mi kızım? Değil mi sümüklüm? Hı? Boynuzları da çıkacak. Ufak ufak. Hadi bakalım. İnşallah sağ salim büyütürüz. Hadi koş bakalım annenin yanına. Hadi em anneni. Evet bakın arkadaşlar. Keçimiz oğlağı gayet benimsedi. Şu an oğlakla ayırdım. Oğlakla ayırdığım için oğlağını arıyor. Oğlağımız da aynı şekilde annesini arıyor. Bakın burada annesini arıyor. Ha, kaçırdık içeri. Hemen annesini emmeye başladı. Kızım sen girme. Sen niye giriyorsun? Çık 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 çık. Bak biz annenle dolaşmaya gideceğiz. Pamuk. Kızım ufak oğlan adını Pamuk koydu. Pamuk. Biz annenle dolaşmaya gideceğiz. Gelince annenle otursun. Çık dışarı kızım hadi. Şşt, sakın. Sakın sen çıkma. Birazdan susar. Merak etme kızını. Hadi biz gidelim. Yürü bakalım. Arkadaşlar şu iki keçi de ana kız. Gece beraber yatıyorlar. İkisi de hamile. Muhtemelen ikisinden de ikiz bekliyorum. Maşallah kızlarıma. Hadi bakalım meramıza gidelim. Haydi bismillah. Hadi bakalım.
<laughs> Hala yavrusunu arıyor. Bakalım. Rampaya sardılar. Hadi yürü bakalım kızım. Amfiteyatro şu an terk edilmiş gibi. Yaz akşamları bizi uykularımızdan uyandıran konserler kışın bu şekilde sessiz. Bakalım bu yaz ne konserleri olacak. Keçilerimiz ilerledi. Hadi onlara yetişelim. Evet arkadaşlar. Keçinin en çok sevdiğim huyu, bir kere gösterdiniz mi hep aynı şeyi yapıyorlar. Cengizhan, sandalyemi rahat bırak onu. Hadi. Hadi aslanım. Sana bir şey vermeyeceğim şimdi. Akşama kadar peşimde dolaşıyorsun ondan sonra. Hadi yürü. Şimdi keçilerimiz sırada bekliyorlar. Şimdi buradan şunları önü çek çek. Ta yukarı pamukçukları yemeye başlayacaklar. Ben de burada sandalyemde oturacağım. Bugün eşimin hediyesi olan termosun içine çay koydum. Çayımı içeceğim. Manzaramız güzel. Hem Kaz Dağı hem deniz manzaralı. Mis gibi hava. Bugün burada oturacağım. Keçilerim de yayılacak. Güzel bir, hoş bir vakit geçireceğiz inşallah. Cengiz Han bizim sandalyemizi yiyor yine. Oğlum rahat bırak sandalyemi, git yayıl. Bu yeşil diye bunu ot mu sandın? Ota benzeyen yanı mı var bunun? Heh, çıkın yukarı doğru. Açılın şöyle. Aferin. Aferin. Yürüyün bakalım. Bu sağdaki grup gelmeyince soldakiler kendilerine yol buldular. Buradan yukarı çıkıyorlar. Keçilerimize yavaş yavaş artık doğuma hazırlanıyorlar. İnşallah bu ay doğumlarını göreceğiz. Bereketli bir yıl olur inşallah bizim için. Hadi bakalım yayılın. Yayılın. Ben de biraz oturayım. O kadar yol yürüdük, dinlenelim. O kadar yol dedim de arkadaşlar evden 5 dakika burası. <laughs> Evet. Termosumuzu deneyeceğiz bugün. Eşim bir olarak aldı. Sıcak tutuyorsa gayet başarılı bir hediye.
Şu an buharı tutuyor. Bakalım sıcak mı? Evet arkadaşlar, gayet sıcak. Bunu Migros'tan aldı galiba. Gayet başarılı bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Böyle bir şey gerekiyordu zaten bana da. Havalar çok soğuk olduğu zaman insanın içini ısıtacak bir şeyler içmesi lazım. Evet. Gayet güzel. Keçilerimiz de arkamızda yayılıyor. Yine sandalyemize oturduk. Biraz film izleriz. Onlar da yayılır. Ses dinleriz. Şimdi keçilerde şöyle bir durum var. Keçiler doğuma başladığı zaman ince ince meyliyorlar. Ve sürüden ayrılmak istiyorlar. Yani uygun bir yere doğum yapmak istiyorlar. Onun için ses dinlemek önemli. Şu an bağıran keçimiz oğlanı arıyor hala. Kızım sen bol bol süt yap. Bak kavga ediyor orada. Sen bol bol süt yap. Dama gittiğimiz zaman pamuk içsin sütleri. Ben çayımı içmeye devam edeyim. Evet, biraz daha yukarı çıktım şimdi. Şimdi manzara daha güzel gözükmeye başladı. Şöyle karşısı, şu dağın arkası Havran tarafı. Direkt karşımız Edremit, Burhaniye ve İskele Limanı. Keçilerimiz aynı şekilde yukarı sarmaya devam ediyor. Fazla gitmezler. Biraz daha gittikten sonra dururlar. Artık geri dönerler. Burada 2 saat yayılacaklar. Ondan sonra eve götürürüz. Biz de yemeğimizi yer, dinleniriz. Keçi fazla insanı üzmüyor arkadaşlar. Gayet uysal, rahat hayvanlar. Meradan da güzel faydalanıyorlar. İyi ki de keçi almışık. Değil mi gece? Gece de bizi bekliyor. Şöyle git keçilerin içine. Alışamadın daha değil mi kızım? Ama büyüdün. Paşa devamlı arayış içinde. Biz de oturalım. Beyaz melekler yeşille buluştu. Şöyle bahar gelse de otlar fışkırsa daha da güzel olacaktı.
Evet arkadaşlar, hava bayağı karanlık. Yukarıdan aşağı indik. Şimdi yağmur yağarsa direkt düz yol olsun ki hızlı hızlı eve gidebilelim. Dağda inerken yağmurda ayağımız kayar. Keçiler düşer, ben düşerim. Hiç tehlikeye gerek yok. Şimdi düz yeşilliğe indik. Biraz yeşillik yesinler burada. Ondan sonra evimize gideriz. Yemlerini veririz keçilerimizin. Artık son aydayız. Doğumlar başlayacak. Keçilerimize daha güzel bakmamız lazım. Bunların da keyifleri yerinde. Devamlı kavga ediyorlar. Tokuşuyorlar. Şu siyah keçi önü çekiyor. Gideyim ben onu çevireyim. Şunlara bakın arkadaşlar. Nasıl oynuyor. <laughs> Bak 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 bak. Gece yakalayamadı paşayı. Gece paşayı yakalayamayınca çirkeflik yapıyor. Arkadan havlıyor. Koş kızım. Hı. Yakaladı. Biz de oturalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Akşam oldu. Keçilerimize bir araba zeytin dalı getirmiştik. Onların yarısını önlerine astık. Şimdi zeytin dallarını yiyorlar. Afiyet olsun kızlar size. Paşa da biraz ıslandı. Yağmurdan dolayı bugün erken dönmek zorunda kaldık. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.